Karnemizi alacaktık, bir türlü alamadık.
Merak etmeyin çocuklar. Karne alacaksınız. Ama ben karneleri dağıtmadan önce size bir konuşma yapacağım. Sevgili çocuklar, sevgili büyükler.
Burada büyük kişiler yok. Rica ederim. Hadi anlatmaya devam et.
Bu dönem siz de çok iyi bir iş başardık. Vallahi o kadar iyi çalışmadınız. Çok kötüydü, çok. Şaka yapıyorum tabii. O kadar iyi değilsiniz. Çok kötüsünüz, çok.
Ha, hoca yine garip konuşmaya başladı. Zaten hep garip konuşuyor. <laughs> Hocam biz karne almak için gelmiştik. Konuşmak için değil.
Ya tamam ya tamam. Zaten bir iş başaramadınız. Allah Allah. Bir de konuşmamı da mı dinlemiyorsunuz lan siz?
Bu hoca sanki bir şey ne diyeceğimi unuttum lan. Bir şeyler mi saçmalıyor diyecektin sen. Allah Allah. Hocam bir şey diyeceğim de. Biz neden 4 Temmuz'da karnemizi alıyoruz ki? Geriye kaldı küçücük küçük tatil.
Bak konuşmaya konuşmaya kelimeleri unutmuşsunuz çocuğum. Eğer okul daha fazla olsaydı sizi okuma yazmayı en baştan başlatacaktım. Neyse, hadi bakalım karneler dağıtılsın.
Rüzgar'ın karnesi zaten iyi olur çünkü ben çok çalıştım. Bakayım. Ne? Nasıl olur? Matematiğim zayıf benim. Hocam siz saçmalıyor musunuz? Allah Allah. Yani bir sürü hoca değişti ama siz tüm hocalardan betersiniz vallahi betersiniz. Ben gidiyorum. Lan çocuk gitti. Bakalım benim karnem nasılmış. Hocam izninizle. He? Karnem iyi. 4. sınıfa geçtim. Ura! Ura! <laughs> Kesin benim karnem iyidir. <laughs> 4. sınıfı geçeceğim. Bakın şimdi. Ne?
100. YouTube 100. Derslerden kaytarmak 100. Hocam iyi de dersim yok ki benim. Ders notum da yok. Sadece benim günlük hayatım var. <laughs> Hocam, bu karne yanlış mı hazırlandı ya? Bakın neden ağlatıyorsunuz? Burnum oldu bakın sizin yüzünüzden. <laughs> Bu ne biçim bir karne günü? Hocam bari sınıfı geçtim mi? Eğer abone olurlarsa Rüzgar da geçer, Nazlı da geçer. Tamam mı? Başka öğrencimiz de yoksa sadece 3 kişi var.
Hocam ben yeni geldim. Karnem nasıl?
Evladım ben sana 4. sınıfta gel dedim. Niye şimdi geldin?
Evet ama hocam, karne günü 4. sınıfın müjdesi.
Şu an dediğin şeyin hiçbir alakası yok. Hadi bay bay. Bu arada abone olun yoksa Nazlı ve Rüzgar sınıfta kalır.